Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Full AP Miss Fortune. Full AP. Kenan niye öyle? Arkadaşlar Full AP Miss Fortune çok güçlü oluyor. Hiç denemedim ama çok güçlü oluyor. Görüyorsun yarı canı gitti adamın. Oyun çok kolay olacak. Ananın amı ananın. Adam öldü bile. Hani ama URF'te yapın. Gidip dereceli yapmayın. Anlama söyleyecekler şimdi.
Ananızı sikeyim, ananızı sikeyim ya.
Zaten ünlü bir şey. Gördüm o günler dereceli maç atıyorum. Adam full AP Miss Fortune. Siktir git oğlum. Senin gibi adamın lan benim hem ben kaçıyorum abi, ben bunlarla. Bak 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 bak. Bak bak çok güçlüyüm. Ah. Lanet olsun, çok güçlüyüm. Oğlum. Yine bozmuşsunuz oyunu. Anan
Ben yoruldum hayat. Yere.
36 no kırmızı oy. Ayak canavarım oğlum. Oho, kaçış. Ama ananın ama ana a ama ananın kaçış. Ananı sik.
Senin anayın amına.
That is ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching us.